Mutasyonlu virüsün Türkiye'ye girmesinin üzerinden bir ay geçti. Peki bu dönemde İstanbul'daki hastanelerde son durum ne?
Profesör Doktor Ferihaöz Acil Durum Hastanesi salgının pik yaptığı dönemlerde %90'a varan doluluk oranlarına sahipti. Şu an gelinen noktadaysa hastanede yatan ve yoğun bakım dahil olmak üzere 265 hastanın bulunduğunu söyleyebiliriz. Bu da hastanenin 1/4 oranında dolu olduğunu gösteriyor.
İstanbul tekelinde konuşacak olursak şu an bizim vakalarımız bir plato gibi, yani bir stabil seyirde devam ediyor. Bunu aşağıya ya da yukarıya döndürmek yine vatandaşımızın elinde.
Mart ayında kısıtlamalar bölgesel olarak gevşetilse de tedbirlere uymaya devam etmek gerekiyor. Bu virüs mutasyonlu da olsa riski en aza indirmeyi sağlıyor.
Biz kurallara riayet ettikten sonra virüs kendini ne kadar yenilerse yenilesin bizim elimizde de buna etkili gücümüz, maskemiz ve mesafemiz var. Bir başka konuda şimdi aşı girdi hayatımıza. Bağışıklık anlamında göstereceğimiz hız ve buna uyum da elimizi güçlendirecek.
Peki Dünya Sağlık Örgütü'nün öngördüğü gibi 2022 Ocak ayında salgın biter mi?
Sağlık anlamında hayatımızda olmayan bir şey aşı hayatımıza girdi. Diğer bir konu, şu an ilaç çalışmaları devam ediyor. Muhtemeldir ki bu yıl içinde bunların bir kısmından iyi sonuçlar alabiliriz. Kesin şu gündür, şu zaman olacaktır söylemi bilimsellikten uzak. Sadece iyi bir niyet, iyi bir talep, iyi bir istek olur.